Canım Türkiye'm Cem Ceminay YouTube Show'uma hoş geldiniz. Dün yoldaydım, yani seferiydim. Program yapamadım, bugüne kaldı. Bugünkü programımız milletimiz jurnal meraklısı. Evet, jurnal yani ihbar. Her yerde bir ihbar hattı var. Medyada, bütün televizyon kanallarında, gazetelerde, raflarda satılan ürünlerde, her yerde. Vergi dairesi tabii. Bütün kamu kuruluşlarında, her yerde, her yerde, belediyelerde. Bilmiyorum yani aklınıza gelebilecek her yerde bir ihbar hattı kurdular. Ya buna bilgi hattı deyin, bilgi. Şimdi ihbar hattı deyince biri birilerini şikayet etmek, ihbar etmek zorunda hissediyor kendini. Ve bizde maalesef çok boş gezenin boş kafası var. Öyle derler değil mi? Yani yapacak başka işi gücü yok. Milletle uğraşıyor ve bir şeyler yaratmaya çalışıyor. Her şeyden şikayetçi, hiçbir şeyden memnun olmuyor ve ihbar ediyor, şikayet ediyor. CİMER'e, yani Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne şikayette bulunmuşlar. Eskişehir'de birileri parkta yoga yapıyor diye. Şimdi CİMER'in başında sanırım iletişim danışmanı Fahrettin Altun var. Çok zeki, çok yani uyanık bir adam. Böyle bir şeye güler geçer diye tahmin edersiniz. Hayır. Ciddiye almış. Oraya güvenlik görevlileri gitmiş ve demişler ki burada yoga yapmayın. Yoga çünkü insanları rahatsız ediyor. Hangi aklı evvel kim yoga hareketlerine bakarak tahrik mi oluyor, rahatsız mı oluyor anlayamadım, bilemedim. Ama Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi gibi çok ciddi olan, yani iletişimi ve şikayetleri ciddiye alan bir kurumun böyle bir abesle iştigal etmesi beni daha da ürküttü, daha da tedirgin etti. Hem her şeyi, olur olmaz her şeyi kafasına takıp ihbar eden, şikayet eden insanların arasında yaşamanın bir tedirginliği, hem de birilerinin bunu ciddiye alıp bir şeyler yapması, engellemesi, güvenlik görevlilerini yollayıp burada yoga yapamazsınız demesi. Demek adamın biri çıksa ve dese ki CİMER'e, ihbaratı ya, ya benim komşum saçını sarıya boyadı ve ben tahrik oluyorum. Karımı da aldatmak istemiyorum, eşimi de aldatmak istemiyorum ama komşum böyle sarı saçıyla çok bir hafif meşrep gözüküyor gözüme, çok beni tahrik ediyor. Lütfen kendisine gidip söyleyin, saçını eski rengine boyasın. Çünkü o zaman tahrik olmuyorum, eşimi aldatmayacağım dese, demek gidip kadına uyarıda bulunacaklar. Ya böyle özel hayata müdahale, böyle olur olmaz şeylere karışma, ben dünyanın hiçbir yerine görmedim. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Korkunç bir şey. Bu ihbar hattını bir kere bilgi hattına çevirin. İnsanlar bilgi, enformasyon devrinde yaşıyoruz ya. Bilgi verin birbirinize, ihbar etmeyin.
Biri birini sevmiyor, yok işte gözü bilmem ne, kaşı öyle oynuyor, kıskanıyor, ihbar ediyor. Ve bunu ciddiye alıyorlar. Ciddiye alanlar var. Her taraf ihbarcılar, muhbirlerle aramız köstebek kaynıyor. Yerdeki, yani toprakta karıncadan çok etrafta muhbir ve köstebek var. Bu bir rezalettir. Buna ne olur son verin. Kimseye kin gütmeyin. Allah kin güdenleri sevmez. Bizim dinimiz sevmez ya. Biz dindar insanlarız, öyle değil mi? Müslümanız biz. Sana taş atana ekmek, ekmek atacaksın. İyilik yapacaksın. Kötülük değil. Ve birbirinizi ihbar etmeyeceksiniz. İlgilenmiyorsan bakma kardeşim. Rahatsız oluyorsan başka tarafa bak. Ne gidip şikayet ediyorsun? Deli misin sen? Başka işin gücün mü yok? Wow! Yazlıktan döndüm. Sinirlerim tepemde. Kente gelmenin dayanılmaz hafifliği ve gerginliği. Bu kadar. <laughs> Cem Ceminay. Ama beni ihbar etmeyin ne olur. Öptüm, bye.